Değerli izleyiciler, şu anda yayındayız.
Miraç Güldüral.
Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Yayınımızı İstanbul Sultan Gazi etkinliklerinden gerçekleştiriyoruz. Yanımda değerli bir sevdiğim Hacı amcamız var. Selamünaleyküm Hacım, nasılsın?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV yayınları izliyorsun.
Sinoplu Dursun Öztürk.
Miraç TV yayınları izliyorsun değil mi?
Miraç TV'de izliyorum.
İzliyorsun değil mi?
İzliyorum.
Memleket neresi önce bir soralım.
Sinop Türkeli.
Evet, yaş kaç?
Yaş 71.
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İsim soyisim?
İsim soyisim Dursun Öztürk.
Dursun amcamız, memleket Sinop.
Memleket Sinop, Türkeli kazasından.
Evet. Soralım kaç çocuk var, onları da soralım abi.
İki oğlan, 4 kız, 24 tane torun var.
Maşallah sayılarını biliyorsun.
Sayılarını biliyorum ama isimlerini hatırlamayın.
Evet. Evet. Torun yanında. Hacım, pekala hanım nereli onu soralım.
Dünya güzeli. Halım da bizim köylüden de aramızda bir tere geçiyor. Bağırsam eşitiyor sesini.
Pekala nasıl evlendiniz? Sevdalıkla mı görücüsü mü kaçırdın mı?
Ya koyun çobanıydık. Yaylada tanıştık.
Evet.
Onu kaçırdım da.
Öyle evlendiniz. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Şu torunu istersen yengeye verelim. Yenge şu. Yenge bakar mısın?
Al bunu, al bunu, al.
Yenge bakar mısın? Şu torunu al istersen yayını bitirelim. Değerli izleyiciler. Torun biraz ağladı. Hacım pekala Sinop'ta doğdun. Fransa'da.
1972'de Fransa'ya gittim.
Evet.
2005'te emekli oldum. 2 senedir Türkiye'deyim.
Evet. Ne yapıyorsun Türkiye'de?
Türkiye'de de emekliyim.
Evet.
5 vakit namazımızı kılıp ya da ayrı aşağı yiyoruz.
Ne güzel. Parayı kazandın değil mi?
Kazandık. Parayı kazandık, şimdi yemeye başladık.
İhtiyacı yok.
İhtiyaç yok. Allah'a şükür.
Evet. Dağıtıyorsun değil mi ara sıra?
Arada bazı fakir fukarayı dağıtıyorum.
Evet. Evet. <laughs> Sen zaten merhametlisin.
Bildiğin gibi
Değerli bir hacı abimsin. Hacca gittin değil mi?
Allah'ıma şükür. Gittim, bir ay önce de umre yaptım.
Maşallah. Oo ne güzel. Allah kabul etsin. Allah gitmeyenlere de nasip eylesin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Pekala. Ne söylemek istersin yayında sizi tanıyanlar? Veyahut da kaç tane çocuk var? Sorduk mu biz? Yok. Son.
Sorduk, 4 kız 2 oğlan 24 tane torun var dedim.
Evet. Hanımla evliliğin sevdalıkla oldu diyorsun.
Sevdalıkla oldu tabii.
<laughs> Allah mutluluğunuzu daim etsin. Kaç tane torun vardı?
Teşekkür ederim. 24.
20 maşallah. Pekala ne söylemek istersin? Dünyanın yerinde izleniyorsun Fransa'da, Sinop'ta, her yerde.
Fransa'daki torunlarıma, akrabalarıma hepsine çok selamlar ediyorum.
Evet. Evet, böyle yakaladık sizi, hemen yayına aldık. Sürpriz oldu değil mi?
Teşekkür ederim. Sürpriz oldu ya.
Evet, sizi çok seviyoruz.
Ben de seni çok seviyorum.
Hacım, Allah razı olsun. Bu rozetler nedir?
Rozetler,
Kaptan mı?
gemi kaptanıydım, emekli oldum kaptanlıktan.
Bir tane böyle gömlek versen bize de ya.
Bir tane gömlek bu bana ait daha hepimiz.
<laughs> Yok mu başka?
Yok başka.
Neyse teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, yayını İstanbul Sultan Gazi etkinliklerinden gerçekleştirdik.
Hadi sana teşekkür ederim.
Değerli Hacı abimizle beraber, amcamızla beraber. Herkese selamlar, sevgiler. Kameraya bir yakışıklı salla.
Herkese selamlar, sevgiler.
Teşekkür ederiz. Yayından çıkabiliriz.